Buyurun oturun.
Hocam selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Hay ulan az.
Ha.
Evet. Nedir derdiniz yavrum?
Hocam, bize Bitcoin büyüsü yaptılar.
Nasıl?
Şimdi bizim bu işlerden çok iyi anlayan bir arkadaşımız dedi ki, malı dedi, mülkü dedi, satın dedi, zort coin'e yatırın dedi.
Ne işle uğraşıyor bu arkadaş?
Kestane satıyor.
Tabii siz de isminden de anlamayıp direkt daldınız Zortcoin'e. Sonra zortladınız tabii, değil mi?
Hocam. Yok. Sonra şöyle oldu. Bu işlerin anlayan başka bir arkadaşımız var. Çok iyi anlar. O dedi kredi çekin. O çektiğiniz krediyle coin'e girin dedi. Biz de zart coin'e girdik.
O arkadaş ne işle meşgul?
O da midyeci hocam.
İşte %50 zarar edince ben dedim tutmayalım elimizde dedim, bunların hepsini satalım dedim. Zararın dedim neresinden dönülse kârdır dedim ve fakat beni dinlemediler. Dediler ki satmayın, coin çanak yapacak dediler, elinizde tutun dediler. Yükselecek dediler. Satmadık, yükselmedi.
Bunu söyleyen arkadaş ne işle iştigal ediyor?
O da süt mısır satıyor hocam.
Yani bu sokak esnafına olan ekonomi güvenciniz biraz sorgulanmalı. Şimdi size bir soru soracağım. Dışarıda şu an birisi hıyar var diye bağırsa,
Tuzlukla koşarım hocam.
tam tahmin ettiğim gibi.
Nedir hocam?
Büyük salaklık.
Neymiş?
Yani malü kebir, büyük salaklık büyüsü. Of, of geliyor.
Ay. Allah'ım.
Kim geliyor hocam?
Geliyor.
Hocaya geliyorlar.
Hocam iyi misiniz?
Ah.
Mideniz falan mı bulanıyor? Ne oldu?
Yok yavrum, gayipten sesler geliyor. Yazdırıyorlar bana. Yazdırıyorlar. Paranın %70'i ile Bitcoin, %30'u ile altcoin.
Evet. Evet. Oh. Allah razı olsun hocam. Muska yazacak mısınız acaba?
Muska olmaz.
Nasıl yani hocam?
Elon Musk'a güven olmaz. Elon Musk Bitcoin alıyorum diyor, Bitcoin yükseliyor. Elon Musk sonra satıyor, ne oluyor? Elon bomboş kalıyor. Öyle olmaz. Bakın çocuklar, boğa sezonunda olduğumuzu unutmayıp ayı sezonuna her an girecekmiş gibi hazırlıklı olmalıyız.
Bu ne biçim hoca ya? Bayağı yatırım tavsiyesi veriyor.
Ah.
Gayipte gündemi takip eden finansçılar var herhalde.
Sen nereden bileceksin koskoca hoca cin boyutunda kimlerle konuşuyor? Tövbe de.
Niye? Finansçı mı çarpar?
Hayır, yılan çarpacak şimdi. Ay işin kötüsü niye muska yazmıyor anlamadım ya.
Evet. Görüyorsun değil mi yavrum? Twitter müessesesinde çok muntazam, çok muhterem insanlar var bu coin işleriyle ilgilenen. Tüyo veriyorlar, coinleri açıklıyorlar. Bakın bu hesapları mutlaka takip edin.
Ver o Twitter hesabını öpeyim hocam.
Yapma, yapma, yapma yavrum. Tamam.
Şimdi hocam bizim bir problemimiz daha var. Biz sürekli dolandırılıyoruz hocam.
Evet.
Ama Allah'tan polise arayıp bir miktar para yatırdığımızda her şey düzeliyor. Ya bunun için bir çözümünüz var mı?
Kesin çözüm sizin var olmamanız. Ama belli ki bunun için artık geç kalmışız. Şimdi size üç harfli çok, çok hayırlı bir numara yazıyorum.
Yazın hocam.
Mutlaka başınıza böyle bir şey geldiğinde bu numarayı arayın. Başınıza ne geldiyse eksiksiz anlatın yavrum.
155 tut aklına 155. Ay hocam Allah razı olsun. Siz olmasaydınız vallahi ortada kaldıydı.
Haydi gidin.
Çok sağ olun hocam.
Hadi git.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.